Göksu Vadisi'ndeki muhteşem manzaraları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman Haber sitesinde. Mersin'in Silifke ile Gülnar ilçeleri arasındaki Göksu Vadisi'nde bulutların ormanın üzerine kaplaması ile ortaya seyri doyumsuz görüntüler çıktı. on bin kilometrelik havza alanı, iki yüz altmış kilometrelik uzunluğu ile dikkat çeken Antalya, Konya, Karaman ve Mersin'den akarak Silifke ilçesinden Doğu Akdeniz'e dökülen Göksu Nehri doğal güzellikleri de içerisinde barındırıyor. Özellikle sık ormanların yer aldığı Göksu Vadisi'nin belirli bölgelerinin bulutlarla buluşması ile muhteşem bir görüntü ortaya çıkardı. Bulutların doğa ile oluşturduğu görsel şölen drone ile de görüntülendi. O güzel görüntülerle sizi baş başa bırakıyoruz.
Sizin de gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var arkada. Ee, sanki bir dereyi andırırcasına bulutlar e, dağların arasına sıkışmış bir vaziyette görünüyor. Ve çok güzel bir manzara oluşmuş bir durumda.